Hoş geldiniz, merhabalar. Şimdi oya modeli başlayacak arkadaşlar size. Çok güzel bir, çok kibar bir oya. Bir, iki tane baş alıyoruz arkadaşlar. Tığ battının altından giriyoruz. Şöyle bir, 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane çekiyoruz. 3, 1, 2. Şimdi şuradan 1, 2, 3. 3'te çekiyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir küçücük bir örümcek yapıyorum. Bak, küçücük odur ki belli. 1, 2. 1, 2, 3. Dördüncüsüne 2 araya 1, 1, 2. 1, 2, üçüncüyü araya 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2 şey alıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bir küçücük örümcek yapıyoruz. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi bak bir küçücük örümcek yapıyoruz. 1, 2. Şimdi 1, 2, 3. Şuraya yapıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar çimimiz bu. Şimdi üstüne şu sarı iple şimdi arkadaşlar 1 2 düğümledik, 2 zincir çektik. 1 2 3 4 5 1 2 3. Şimdi şuraya düğümledik arkadaşlar. 1 2. Şimdi şu şey yaptık, örümcek yaptığımız yere şöyle düğümlüyoruz. 1 2. Şimdi şuraya tekrar düğümlüyoruz. 1 1 2 3 1 2 1 2. Bir baş alıyor, iki tane çekiyor, iki çekiyor. Bir baş alıyor, iki çekiyor. Bir baş alıyor, iki çekiyor. Bir baş alıyor, iki çekiyor. Bir baş alıp iki çekiyor. 1 2 3 tane zincir çektik. 1 2 1 2 1 2 3. Arkadaşlar şimdi bir baş aldık, iki de çekiyor. Bir baş aldık, iki de çekiyor. Bir baş aldık, iki de çekiyor. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. Bitiriyor arkadaş, 5 tane oluyor. 1 2 3. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. 1 2 tane de şey yapıyoruz. 1 2. Arkadaşlar böyle oluyor. Üstüne yeşil. Şimdi arkadaşlar, şimdi 1 2. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 3 tane zincir çektik. Şuraya düğümledik. Bak. 1 2 3 tane zincir çektik. Şuradan girdik. Şimdi 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. 1 2 3 3 4 5 1 2 3 4 5 3 5 tane zincir şey yapmışık. 1 2 3 4 5 4 5. 1 2 1 2 3 3. Şimdi şuraya giriyor. 1 1 2 3 tane örümcek yapıyor. Ben milin başına doluyor. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi düğümledik.
Şuradan 1, 1, 2, 3. Şimdi şuraya düğümledik. 1, 2, 3. 3 tane şey aldık. Şu örümcekten 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 3, 4, 5. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuradan sık iğne, şuradan 1, 2. Arkadaşlar çok güzel oyam oldu. Oyamız oldu. Bak bunu yaptık 3 tane. Şimdi ütüledik, yaptı, hazırladık size. Bak arkadaşlar böyle oya oldu. Çok güzel oldu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, izlemeyi unutmayın. Bay bay.